Elle önüne alma Barış Alper. Önüne alıyor. Elle kolla oyun, el demeyeyim, kolla oynuyor.
Burada eğer
Şu bölgeyle.
bir elle oynamak gördüyse video yardımcı hakem. Hakemi de çağırmasına gerek yok değil mi?
Gerek yok. Hakeme diyeceği şu. Golden önce Barış Alper elle düzeltiyor. Önüne alıyor. Elle bir oynama var. Golü iptal et. Sarı kart olmaz. O kolla oynama reflekstir. Dolayısıyla direkt var. OFR yapmadan, yani izleme vermeden.
Ama yeni kuralda çarpsa bile, istemeden bir temas olsa bile golü atan oyuncu
Çarpsa bile. Golü atıyor. Takım arkadaşına pas çıkarıp gol atmış olsa o zaman elle oynama değil, gol geçerli olacak. Ama kendisi aldığı andan itibaren topu önünde vuruyor ve gol oluyor. İptal edilmesi gereken bir gol.
aksiyon değişmiyor yani.
Değişmiyor. Dolayısıyla bu armpit dediğimiz yerde değil bu. Hani şu omuz bölgesinde diyor da orada değil bu.
Evet.
Bunun altta bu. Kolla oynama bu.
Zaten topun öldüğünü de görüyoruz.
Ölüyor top. Pat diye düşüyor. Ya isterseniz topu atalım omuza. Omuzdan nereye gidiyor, koldan nereye gidiyor onu görelim.
Hocam bunu bir daha bakalım yalnız. Şimdi Suat Umuran bizim yukarıda yorum yapıyor.
Bir daha bakalım. Hı hı.
Ben ona dikkat etmedim. Kolunun alttan vücuda çarpıyor dedi. Ben bakmadım çünkü. Devre arasında söylemedim. Bir daha bakalım hocam. Defalarca izledin mi sen?
İzledim.
Ha, bir daha bakalım hocam. Onu
Tamam bakalım.
Suat ona gönül gözüyle bakmış.
iyice bakmak lazım. Ha, olabilir ama yani ben çünkü hayır el dedim ona. Bir daha ağır ağır biraz yavaş yavaş gelsin de buradan göremeyiz hocam.
Şimdi yavaş gel. Devam. Devam etsin. Devam. Bir sonraki.
Buradan
Bir tane başka bir sonraki gelir şimdi.
Tamam, bir sonraki açıya gelir. Devam edelim. Evet, buradan bakalım.
bakalım. Bir dakika hocam.
Gelsin geri.
Bak gelsin gelsin gelsin. Hocam bak hocam. Bak. Göğsünden sekiyor. Hayır karnının burasından sekiyor.
Göğsünden sekmiyor.
Doğru görmüş o. Bak hocam.
Oradan kola geliyor işte.
Bak.
Kolla oynuyor.
Hayır vücuttan geliyor.
Gelsin, fark etmiyor ki.
Kolla oynuyor.
Kola değdiği anda
Vücuttan geliyor.
Kolu kullanıyor.
koldan da gelse, baştan da gelse kola değdi.
Kolunu tutuyor. Vücut top burasına değiyor hocam. Doğru görmüş yani.
Kola değmiyor mu?
Ben değiyor gibi görmedim hocam. Top böyle bu tarafa gidip gelmez. Değmiyor hocam. Bunlar onlu daha iyisini görüyor. Birkaç kamera daha var. Bakmışlardır. Hocam bak doğru görmüş o. Ben el gördüm.
Devam et. Devam et. Bir sonraki açıya getir.
Bak bak hocam buraya çarpıyor bak.
Devam etsin, bir sonraki açı gelsin.
Bak bak hocam.
Bir sonraki açı da gelsin.
Elin hareketinden sen elle aldı zannediyorsun. Top açığa gidiyor.
Buraya bakalım.
Buraya bakalım.
Bakalım bakalım abi bak yine bak bak. Buraya değiyor hocam bak.
Kola bak. Kolun dirseğin bölgeyi gördün mü? Hop.
Evet.
Top nereye gelecek? Bak şimdi şu anda dirsekte.
Bu taraftan değil öbür taraftan baktığın zaman aynı yine hocam bak. Önce burasına değiyor. Kola sonra temas etmiş olabilir. Kabul ediyorum ben.
Olmuyor işte ama.
Vücuttan.
Olmuyor işte. Gene de olmuyor.
Olmuyor işte öyle.
Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani
Vücuttan da gelse kola herhangi bir değmesi golü atan oyuncunun artık yeni kurallar gereği golün iptalini gerektiriyor.
iptal. İptal. Golden önce golü atan kişinin elle topu teması olmaması isteniyor.
Vücudundan sekti, kola geldi, istem dışıydı, kazara oldu falan filan. Burada önemli değil. Temas var, bitti.
Şurada çok net gözüküyor zaten.
Çok net gözüküyor burada.
Yani bunu VAR niye uyarmamış anlamadım ama vücudundan geliyor.
Bak topu taşıyor bile hatta orada.
Ben VAR'ın bu pozisyonu gördüğünden emin değilim. Şu açıyı gördüğünden emin değilim.
Ben bunu görmedim. Bence benim gördüğüm açıyı görüyorsa bunu el olarak kabul etmemiş yani.
Ben şu açıyı gördüğünden emin değilim VAR'ın 59 saniyede.
Şimdi top şu bölgeye çarpsa Levent Kaptanım. Buraya çarpsa top böyle gidiyor.
Yok şuraya.
Bak şimdi tamam buraya çarpsa gidiş yönüne bakın topun nereye geliyor.
Evet.
Sonra top önüne geliyor. Çekiyor o kol. Bak düşürdü önüne. Geldi. Geride kalma.
Top önüne değil arkasına geliyor. O dönüyor vuruyor.
Yok top arkada kalması.
Reha Hocam sen
Düzeltiyor.
Arkada kalması lazım top.
nasıl görüyorsun?
Eğer o bedenden dediğiniz yerden sekip arkada kalması gerekirdi topun.
Yani.
Kalmıyor top.
Ya bence bunun VAR şeyini dinlemek lazım.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Var burada lazım bize. Ne oldu? Ne hangi kriteri ortaya koyduğunuzda bu pozisyonda biz görmedik de siz gördünüz.
Ben şu açısını gördüğünü düşünmüyorum VAR'daki hakemin. Bence görmedi.
Ben öbür açıya dönsün bir geriye. Ona bakalım, orada kol gözükmüyor hocam. O açıyı görmüşse, o açıdan görmüşse değil.
İşte burada gözüküyor ya. Bence onu gördü, bunu görmedi.
Çünkü bunu alıyor önüne düzelttikten sonra vuruyor. Top önüne gelmiyor.
Yani bu adam bütün açıları görmedi bence.
Bak. Açıyor, top açılıyor.
Tamam.
Top ölmüyor hocam. Top ölmüyor. Bak buradan
Hop.
Değiyor işte.
İşte değdi.
bak, göğsüyle beraber bu omuz gördü bunu bence. Bak.
Ama
Tamam ama topa bakar mısın?
bir şeye gidelim. Sadece 2 dakikalık küçücük bir ara var. Reha hocama da soracağım. Bu pozisyonu biraz daha konuşacağız. Ayrılmayın.
Tabii.
Ama İFAB diyor ki burada el teması var mı? Bir kere var. Bana göre, evet olsa bile bana göre burada VAR hakemi çağırıp Cihan Hoca'yı iptal etmesi gerekir.
Kazayla bile olsa.
Ama burada daha tehlikeli bir o...
Bir dakika düzeltmem lazım. Var burada çağırmaz.
Neden hocam?
Der ki gol öncesi elle oynama var. Golü iptal et.
Evet.
Bu kadar.
Tamam, iptal et söyledi.
Yani
Çağırmasına bile gerek yok
Yani
çağırma dediğin
diyor.
iptal et dedim, çağır dedim. Yani iptal etmesi gerekir golü.
ha, ya, evet müdahale eder.
Doğru mu?
Evet.
Bu net bir şekilde bir 50 saniyede 60 saniyede hemen bir karar vermesine gerek yok. Galatasaray'ın buna ihtiyacım var? Yok.
Hayır yok.
Ya 3 de olurdu, 6 da olurdu.
Bak başka bir şey var.
Maç başka bir şey.
Bak başka, yani Galatasaray az önce de söyledim. Yani 2 avansla çıksa 3 avansla yener Gaziantep'i. Galatasaray'ı sıkıntıya sokan olayı ben sana söyleyeyim. Bak bunlar yanlış işler. Şimdi Çağdaş Altay bunu veriyor. Bu hafta sonu cumartesi derbi var. Şimdi bu Galatasaray'a iyilik değil kötülük olarak döner. Ya bu, bak şimdi.
Tabii şimdi sosyal medyada herkes bir şey söylüyor artık.
Bak şimdi bak ne diyorlar biliyor musun? Ya Galatasaray işte yine kollandı. Bu eline çarpıyor, eline çarptıysa iptal.
Ya bak burada Galatasaray buna dikkat etmesi gerekir. Burada farklı bir şey var. Oyun içinde oyun. Bunu nasıl sen görüp de iptal etmezsin? Çağdaş Altay onu söyle. Sen hadi Cihan Hoca görmeyebilir. Saniselik bir olay. Sen orada biz yukarı aşağı oynatarak net bir şekilde gördük. İşte üstünden de gelse göğsünden de karnından da bir el teması var. El teması varsa İFAB ne diyor? Diyor ki gol iptal olacak diyor. Değil mi? Net bir şekilde.
Golü atan oyuncunun teması varsa
Bunu ben az önce siz söylediniz ya, bence gördü o. Burada farklı bir şey var. Galatasaray hafta sonu derbi oynuyor. Bir şekilde Fenerbahçe'nin eline koz gidiyor. İşte penaltı, bak görüyor musun? Gol attı Barış Alper. Orada el var. VAR hakemi gördüğü halde müdahale etmedi, golü iptal etmedi. Galatasaray buna dikkat etmesi gerek. Bu aynı zamanda ben bir de
Mesela buradan dönerken ilginç geliyor. Açılar çok farklı hocam.
ben o başka bir şeydeyim. Yani bu Galatasaray'a iyilik değil yaptı. Galatasaray'a kötülük.
Ya Galatasaray
Derbi öncesi farklı bir olay. Bu aynı şekilde Federasyon İbrahim Bey ve yönetimi açısından da bak. Orayı da karıştıracak. Bunlar var ya, çok enteresan kararlar. Hem federasyona aynı şekilde yüklenilecek bu derbi öncesi, hem de Galatasaray, bak şimdi Galatasaray'la ilgili ya gördünüz mü işte Fenerbahçe böyle bilmem ne, bunun bir şekilde mağduriyetini Fenerbahçe oynayacak.
geçen haftada, bu haftada
Galatasaray da böylece ister istemez eline koz verecek. Yani Galatasaraylı futbolcuların bir hatası var mı? Yok. Teknik eğitim yok. Burada hadi maçın hakemi Cihan Hoca görmedi.
ya sabaha kadar zaten maçı Galatasaray kazanır.
Yenecek. Bak önemli. Ben başka bir şey söylüyorum.
Onunla ilgili kimse, şüphesi olan kimse yok ki.
<clears throat> Ya Galatasaray'ın gücü kazanmasını geçtim Ender.
Ya hala da bu dönüşten el gözükmüyor hocam.
Çağdaş Altay verdiği kararla yani farklı işler yapıyor. Bak derbi öncesi.
bilerek mi yaptı sence bunu?
Ya ben bunu normal karşılamıyorum. Bu Galatasaray'a derbi öncesi bir şekilde zarar verme. Bak net bir şekilde söylüyorum. Hakem kararıyla işte yine bak gördünüz mü gol attılar. Barış Alper faul attı. Bir gündeme bir şeyleri getirme. Bu normal bir şey değil. Golü iptal et kardeşim. Galatasaray yine vites. Ben söyledim birinci viteste oynadı. 2 değil. 3 yaptı. İkinci viteste 6 yapardı. Buna ihtiyacı da yok Galatasaray takımı. Buna dikkat etmesi gerekir. Aynı şekilde federasyon da. Bu çok tehlikeli bir iş. Normal bir iş değil. Ben kendi düşüncem bunu kesinlikle VAR hakemi Çağdaş Altay görmüştür.
Ben de görmedim bu anca şu pozisyonu diye düşünüyorum.
Ben gördüğünü düşünüyorum. Bunu biz görüyoruz. Nasıl görmez ya?
Ya bak şunu bir daha geri alır mısın ya?
59 saniyede bu kadar pozisyonu nereden görecek?
Bu pozisyonu bir geri alır mısın ya? Bir dakika, aklımız karışıyor ya. Bakalım ha, belki o da aynısı. Bunun yakını bak. Şunun yakınını. Ya bunun birçok görüntüsü vardır diye düşünüyorum.
Olmadığını görmesi lazım Levent abi.
Tabii tamam.
Olmadığını.
Tamam biz de bakacağız ya.
Sen olduğunu, yani bir tane pozisyonu arıyorsun. 4-5 açıdan değdiği gözüküyor. Bir pozisyonda değmedi.
Bak bu şunu buraya geriye gel.
Onun
Gel.
Ya
olmadığını görmesi lazım.
Bak bir dakika gelsin.
topun dönüşü o vücudunuzun gövdesine vurup da değil, en son koluna vuruyor ya, ondan dönüyor zaten o.
Evet. Hocam kolunun
İvmesi değişiyor zaten.
Tabii ivmesi değişiyor, öyle oluyor.
burasına mı çarpıyor, aşağısına mı çarpıyor?
Öyle şey. Ya orta çan.
Armpit dediğimiz yerin altına çarpıyor.
Tamam.
Şu bölgeye çarpıyor. Levent Bey.
Şurada topun vurduğu zaman üstüne çarpıyor geliyor bana.
Şu bölgeye geliyor.
Ya bu derbi öncesi Galatasaray.
Şöyle.
Onu bence orası yukarı çarptı gördü.
Bu ne biliyor musunuz? Bak derbi öncesi
Bak bu bir dakika. Bu doğru olabilir. Armpit dediğimiz bölgeye geldi sanarak girmemiştir. Evet.
Ben de diyorum ki diğer açıyı görmediği için 3-4 farklı pozisyonun hepsini izleyemedi.
Hayır hayır bak. Topun yükselik şeyin hocam, topun yükseldiği takdirde topun yükselişinde çizginin üstüne çarpmış gibi hissi var.
59 saniyede izleyemezsin bunu ya.
Bunu görmüş olabilirler. Bu pozisyon önemli.
Ama 17 kamerayla izliyor bunu. Şimdi Reha Bey'in dediğine bir daha girelim. Geçen pazar günü oynanan Fenerbahçe maçının VAR hakemi kimdi? Sarper Barış Saka.
Evet.
Bütün Türkiye o penaltı pozisyonuna kilitlendik değil mi? Verilmeyen elle kolla oynamaya.
Evet.
Ertesi gün Sarper Barış Saka'nın TFF 1. Lig'de yine görevi vardı, VAR görevi vardı. Şimdi soruyorum.
bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bakmıyorlar ki onlara hiç.
Pazartesi, ama buna bakmıyorsan ben o yüzden merak ediyorum. Orada ne konuşuldu da Sarper Barış Saka'yı haklı buldunuz. Pazartesi bir daha görev verdiniz.
Ki Halil Umut Meler bir de hakem.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Maçın hakemi Halil Umut Meler.
Oyna dedi korneri.
Bak neler oluyor bak. Mesela Çağdaş Hoca ne demesi gerekir biliyor musun? Çok çabuk verdi ya Ender. Doğru söylüyorsun.
50 saniye.
Başlama diyecek. Değil mi hocam?
Şimdi bakın araya gireyim mi?
Başlama. Cihan Hoca başlama diyecek.
Tamam. Araya da gireceğim.
Biraz süre alsa böyle 2-3 dakika baksa biz de deriz ki ya bütün açılardan baktı demek ki deriz.
Evet başla. Bak bu bak derbi öncesi Galatasaray bak 2-3 dakika sürüyor aynen.
Bak biz bir bakıyoruz 2-3 dakika sürüyor. Bak. 59 saniyede kaç açıyı izleyebilirsin?
Tabii. Hocam VAR protokolünden bir şey bahsetmek istiyorum. Sizin dediğinizi kuvvetlendirmek için resmi dil kullanıyorum. VAR protokolüne göre der ki böyle kritik pozisyonlarda izleyicilerin vicdani muhasebesi içerisinde kabulüne sunacağın pozisyonun karar satışı vardır. Yani ne demektir bu? Bu pozisyonu tartışıyoruz değil mi? Sabaha kadar tartışıyoruz. Levent Bey diyecek ki bunda bir şey yok hoca. Reha Bey diyecek ki kolla oynama. Ben diyeceğim ki evet. Siz diyeceksin ki armpit'e çarptı.
Öyle dedik zaten. Kolla oynama dedik.
Tamam. Şimdi diyorum ki o VAR protokolü diyor ki bütün açıları izle, beklet. VAR'ın satışını, VAR kararının satışını ve kamuoyu tarafından kabulünü sağla. Sen 50 saniyede santrayla başlattın oyunu. Ben sana inanmıyorum. Niye? Çünkü bu pozisyonu izledi, bu kadar çabuk bulamazsın bunu.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Şu pozisyona bakarsan vücuttan kola gidiyor görüyor. Hakem bilgi söylüyor bilir. Vücuttan kola sektiği zaman devam olabilir.
O ezberden hareketle öyle düşündü.
Ha, ezberden öyle düşünmüş olabilir.
Devam et. Ama Çağdaş Altay Süper Lig'de maç yönetiyor.
Ya ben de diyorum ki bak
Bir gol öncesinde elle oynamayı IFAB, UEFA istemiyor. Elle temas varsa öyle gol atılmasın diyor.
Hani otomatik olarak öyle düşünmüş bir anda tamam ya
biz
Ben iki tane var.
bu normal demiş olabilir mi?
Bir yukarı var ama hocanın dediği doğru Reha hocanın.
bak
Ben şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe maçı öncesi bunu yapmak çok manidar.
tabii bak şimdi cumartesi akşamı Allah sağlık verirse bize inşallah burada maç bittiğinde bakalım konuşacağız.
Kusura bakma.
Bu Galatasaray lehine mi oldu bu aleyhine mi göreceğiz.
Bekleyeceğiz. Bu normal bir şey değil. VAR hakemi bak şimdi Mustafa
İşte iyi değil bu. Bu şimdi bak bizim bu kadar konuşmamız bile kötü.
Kesinlikle kötü. Yani bunu konuşmamamız lazım.
Şu maçtan sonra ya düşünsene şu maçın ilk sözümüz ne oldu?
ya bunu Ender
Peki bunu açıklama yapacaklar mı?
bu
Yapmayacak işte. Olmadığı için gelmeyecek bunun şeyi, pozisyonu.
Ender bir de derbi öncesi bak başka bir maç derbi öncesi bunu bir hakem bu kadar çabuk göremedi diyorsun ya, biz burada görüyoruz. O kendi orada monitörde kaç tane açıyla değil mi? 17 kamera tabii hazırda var.
10, 17 toplamda var. 11 önündeki hazırdakinde var.
Ona rağmen
Pazartesi günü Adana Spor Ankara Keçiören Gücü maçında Sarper Barışsaka VAR hakemi. Buyurun.
tamam.
Pazar günü Fenerbahçe maçının VAR hakemiydi. Halil Umut Meler'in varıydı. Pazartesi günü de bu maça çıkmış.
Onu daha önceden vermişlerdir onu.
Olmaz.
<laughs>
Daha önceden olmaz. Siz daha önce Mustafa İlker Coşkun'u gönderdiniz. Volkan Bayarslan'ı gönderdiniz.
Hocam
Daha o gece Konya Galatasaray maçı var ya iptal eden. O gece gönderdiniz.
sen
Göztepe Fener maçından sonra Mustafa İlker Coşkun'u gönderdiniz. Kasımpaşa Fener maçında Sarper Barış Saka'ya ertesi gün bir daha maç veriyorsunuz.
dedi
Demek ki bütün Türkiye yanıldı, o pozisyon penaltı değil.
tamam.
Ben bunu anlıyorum.
Ben sana daha
VAR hakemi haklıydı. Halil Umut Meler'i çağırmamakta. Anladığımız bu. O zaman Çağdaş Altay da çağırmaz bunu.
bak
Geleceğim nokta da bu. Bir gün önce sen Sarper Barış Saka pazar günü çağırmadıysa o kolla oynamayı Çağdaş Altay da burada çağırmıyor. Golü iptal ettirmiyor. Yani çağırma derken golü iptal ettirmiyor. O zaman ben de diyorum ki UEFA'ya, pardon Merkez Hakem Kurulu'na, Eğitim Departmanı'na.
bunlar normal mi?
Kardeş, arkadaşlar şu elle kolla oynamaları bir daha kamuoyuna anlatın da ampit neresi, kol neresi, el neresi bilelim. Biz de ona göre kabul edelim, eleştirelim.
Bir de madem öyle şunları bir yayınlasınlar bakalım şu iki pozisyonu.
Yayınlayın da göre. Bu konuşmaları yayınlayın, oradan anlayacağız zaten. Ben zaten Maxim'in pozisyonunu, Opako'nun pozisyonunu görüyorum. Bana VAR konuşmasını vermene gerek yok. Vişça'nın ihracındaki konuşmayı zaten biliyorum. Herkes tahmin edebiliyor. Bana esas o Fenerbahçe Kasımpaşa maçı, bu akşamki de bu maçta ne konuşuldu? Bu pozisyonda ne dedi VAR? Hakem VAR'a da ne yaslandı?
Hayır, dedi ki çizgiye çarptı dedi bana göre. Dedi ki kolun üstüne çarptı. Çünkü bu yandan bakarken gör bir oyuncu sadece el var diyor. Arkadan koşan Antepli hani oyuncu var.
En yakın o görüyor çünkü.
En yakın o görüyor.
En yakın o.
Öbürlerinin hiçbir tanesi görmüyor.
Çünkü topla dönüyor hakem.
Hakem de kötü yerde.